Arkadaşlar konumuz tam kare. Tam karede bir karenin, şöyle bir kare yapayım tam yapamasam da, evet, bir karenin alanını bulmayı aslında bize öğretiyor. Tam bir kare oluyor. Şundan bahsedeyim. Mesela bunun bir kenarı x artı 2y, diğer kenarımız da x artı 2y. Alan nasıl bulunurdu? Bir kenarın diğer kenarıyla çarpımı alanı verirdi. İşte böylece tam bir kare elde etmiş olduk. Biz buna ne diyoruz? Tam kare derken aslında karenin alanından bahsetmiş oluyoruz. Evet, şimdi geçelim nasıl buluyoruz? Bunun farklı iki yöntemi var. Hani önceki dersimde anlatmıştım ya. Şu kare, bir tane buraya yazayım x artı 2y'yi. Bir tane de şuraya yazalım x artı 2y. Şimdi bunu çarpacağız arkadaşlar. Bunu çarparken birinci birinci ile çarpılırdı. X kare. İkinci ikinci ile çarpılırdı. 2y'yi 2y ile çarpsam artı 4y kare eder. Ortadakileri çarptım. 2 tane xy. Sondakileri ve baştakileri. Evet, bu da 2 tane xy topladım. 2xy, 2x daha artı 4xy. Bir yolum bu. Ama böyle öğrenmeyelim. Bunu zaten genel olarak, evrensel olarak biliyor olalım ama. Ne yaptım? Nereden yaptım? Kuralından. Birincinin karesi, x'in karesi, x kare. İkincinin karesi, yani 2y'nin karesi ne yapar? 2y ile 2y'nin çarpımından 4y kare. Sonra birinciyi ikinci ile çarpıyorum. Çarpın arkadaşlar 2xy ama çarptıktan sonra buraya 2 katı yazılır her zaman. 2xy'nin 2 katı ne olur? 4 tane xy olur. Biraz hızlanalım. Hadi bakalım. Birincinin karesi a kare. İkincinin karesi eksi 3'ün karesi nedir? Artı 9. Çarpalım. A ve eksi 3 çarpılırsa eksi 3a. Ama ben buraya ortaya ne yazacağım? Eksi 3a değil, 2 katı eksi 6a. Devam ediyorum. Birinci 2x'in karesi ne olur? 2x ile 2x'i çarpın. 4x kare. İkincinin karesi 5 kere 5 25. Şimdi 2x'i artı 5 ile çarptım. 10x ama buraya 2 katı artı 20x. Arkadaşlar işaretleri başına artı eksi yazmayı unutmuyoruz. Birincinin karesi 4a kare. Eksi 5b'nin karesi ne olur? Çarpın artı 25b kare.
Şimdi 2a'yı eksi 5b ile çarptım. Eksi, çünkü bu artı bu eksi olduğu için eksi 10ab. Ama ben buraya ne yazmalıyım? Eksi 10ab olmaz. İki katı. Eksi 20ab olur. Evet, birincinin karesi. Yani 2x'in karesi 2x ile 2x çarpıldı 4x kare. İkincinin karesi ne olur arkadaşlar? 6 kere 6 36. Şimdi birinci 2x, ikinci artı 6 çarpın artı 12x. Ama ben ortaya ne yazacağım? Artı 12x değil, artı 24x. Ve son birincinin karesi yani a'nın karesi a kare, ikincinin karesi eksi b ile eksi 5 b'yi çarpın artı b kare. Şimdi a'yı eksi b ile çarptım eksi ab ama ortaya ya hep iki katı. Eksi ab olmaz. Eksi 2ab olur. Arkadaşlar ikinci sayfamız aynı konu, sadece biraz daha hızlı çözelim. Birincinin karesi x kare, eksi 7'nin karesi artı 49. X'i eksi 7 ile çarp eksi 7x ortaya eksi 14x. Birincinin karesi x kare, ikincinin karesi artı y kare. Bakın işaretleri unutmayın. X ile y'yi çarptım xy ortaya artı 2xy. Birincinin karesi x kare, ikincinin karesi artı y kare. Çünkü eksi y eksi y ile çarpıldı. X eksi y ile çarpıldı. Eksi xy ortaya eksi 2xy hep iki katı. Birincinin karesi 4a kare, ikincinin karesi eksi 4 ile eksi 4'ü çarpın artı 16. Şimdi 2a'yı eksi 4 ile çarptım eksi 8a ama buraya iki katı eksi 16a. Birincinin karesi 25. Eksi 2x'i eksi 2x ile çarpın karesini alalım. Artı 4x kare. X ile x çarpıldı çünkü. 5'i eksi 2x ile çarp eksi 10x. Ortaya eksi 20x yazdım. Birincinin karesi 2x'in karesi 4x kare. İkincinin karesi eksi 5 ile eksi 5 çarptım. Artı 25. Ve 2x eksi 5 ile çarpınca eksi 10x iki katı eksi 20x arkadaşlar.